Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Epic'ten Duo bir şekilde Mistik Ligi'ne hiç kaybetmeden çıkma serimizin ikinci videosundayız. Bu sefer ne oynayacağım? Bu sefer Balmond oynayacağım. Demiştim size böyle farklı kahramanlar oynayacağız diye. Şimdi Balmond'un size hemen bir arkadaşlar setini göstereyim yaptığım. Nerede bakalım Balmond? Savaşçıda en başta. Bu şekilde bir set yaptım arkadaşlar. Dayanıklılık botları kullanıyorum. Bunun verdiği kontrol edilme süresi %30 azalır. Yani kitle kontrol kahramana karşı biraz avantajlı kılıyor bizi. O yüzden kullanıyorum. Vahşi Savaşçı Öfkesi, Kana Susamış Balta, Avcı Darbesi, Vahşi Güç Zırhı ve Ölümsüzlük. Gerçekten güzel bir build olacak. Yine jungle'da tercih edeceğim Balmond'u arkadaşlar. Balmond için de ablem setim bu şekilde arkadaşlar. Hareket hızına veriyorum çünkü harekette biraz sıkıntı yaşayabiliyor Balmond. Geçmişi göstereyim diyecektim. Bu oyundan sonra gösteririm. Onu unuttum. <laughs> Çok da hassastım o konuda ama onu unuttuk arkadaşlar.
Your team is banning.
Evet, TR'deyiz. Hemen şöyle olayımızı yapalım. Selamünaleyküm diyelim. Jungle salın.
Is banning.
Mepek var. <laughs> Balmond aldığımda inşallah küfür yemem arkadaşlar bu arada. Ama Balmond gerçekten güçlü. <laughs> Efe de hemen onaylıyor tabi.
Your team is banning.
Şurada değişik bir tepki göremedik arkadaşlar bir türlü. Yani Mepek olayına değişik bir tepkiyi göremedik. Başarılı demiş. <laughs> Adam herhalde yalanımızın başarılı olduğunu düşünüyor. Fenasınız. Vay. Güzel. Bu tepkileri beğendim. Efe de öncelik olarak Rafael tercih edecek. Rafael Balmond kombosu çok iyi olacak arkadaşlar. Efe keşke oranı atmasaydın diyorum şu an ama tabii Efe beni duymuyor. <laughs> O da şu an bence attığı için pişman oldu.
Team is picking.
Telefonumu soruyor bak. S1 telefonu soruyor. iPhone dersek sıkıntı olur arkadaşlar. iPhone'lara Mepek yüklenemiyor çünkü.
The enemy is picking.
Android diyelim. Ne diyelim? Şöyle ilk aklıma gelen raf göster diyeyim Efe'ye. Şöyle raf göster. Tam iPhone değil ki zaten işte adam iPhone'da hile olmuyor yazıyor. Raf göster. Oyun başladı. Balmond Reis. W'mize başlayalım. Ormanları çok seri alacağız arkadaşlar. Aşırı seri orman alacağız. Mid'deki olayı da istiyorum. Efe ile beraber alabiliriz de mid'de change. Evet. Bir AFK mı yoksa yine? Biraz AFK gibi geldi ama umarım gelir. Oo, Change lane'e gidiyor arkadaşlar. Buna da vuralım biraz. <laughs> Adam direkt fiske attı. Buna W atmayacağım zaten. Öldü. Şey alayım. Ne yapıyor bu? Universe. İlginç. Herkes bize oynadı arkadaşlar şu an. Sıkıntı yok. Balmond Reis taşır.
Bizim midimiz yok ya. En sevmediğim olay bu. Mid yok arkadaşlar takımda. Neyse Efe biraz mid'e bakar. Hatta oradan beslenir. Biz de ormanları döneriz. Gideriz yanına. Şu redimi de alayım da. Her gittiğim yerlerden kill çıkarım ama bence Lesley lane'i daha mantıklı arkadaşlar. Lesley'de ne var? Lesley'de saf var. Çok işime gelir. Kaçamaz benden. Duman ölecek Lesley. Bizim Layla üstüne çok fazla oynadı ya adamın. Ben bunu kestim garanti. Bunu da kestim. Çat. Güzel. Efe'yi kesmiş yalnız Lancelot ya birebir de. Ona yetişemem. Hiç gitmeyeyim boş boşuna. Lancelot kesti Efe? Evet. Gelirken herhalde öldü. Burada fiske var. Şimdi kaplumbağayı oynarsam çok iyi olabilir benim için. Da ilk önce buradaki farmı alayım. Çünkü midi tutan yok arkadaşlar. Normalde 5 dakika öncesi buradaki farmı almam da işte. Tam da varını yoğunu bana atıyor. Ne yaptı o be? Tam fiske miske attı ya. Canı bayağı az onun. Efe onu gösterecek bana. Biraz içine gir. Tamam, çarptı alalım, hiç uğraşmayalım. W atacaktı çünkü çalıya. Efe'den de muhteşem alev atışı gelmedi mi bu arada? Çok iyiydi. Ormanımızı fullleyelim arkadaşlar şöyle. Çok seri alıyor ya. Şu an çarpım olmamasına bakmayın. Ben ultimle zaten her türlü alacağım bunu. Çat. Şunu da alayım. Sonra da redime döneceğim. Alta yine oynayacağım. Alttan bayağı bir ekmek çıkar. Çok vuruyorsun be Balmond ya. Gerçekten çok vuruyorsun Balmond. Kritikten sonra akıyor çar arkadaşlar. Çok güzel. Efe'den harika ulti. Aa, nasıl yetmedi? Vuramadım herhalde ona ben. Lan nasıl kule bende hala? <laughs> Kuleden çıkmıştım oysa ki. Çok ilginç. Çık oradan, çık çık. Univer bir mide uğruyor gibi geldi ama. Aynen. Öldü o. Güzel. Durmasaydı beni güzel olurdu ama. Of, cana bak. Aman Allah'ım. Change cezalandır onları kardeşim. Biz base atalım. Da base atmama gerek yok benim ya. Ben fullerim canımı şimdi.
Can fullendi. <laughs> Ayaklı base olduk arkadaşlar. Kaplumbağaları da çok seri alıyoruz. Gerçekten hayran kaldım Balmond'a şu an. Şimdi bazıları şey diyordur. Balmond bu kadar vuruyor muydu ya falan diyordur. Güzel. Adam fiske atmasa Efe onu ulti atacaktı çünkü. O yüzden attı fiskeyi. Mavi var orada galiba. Evet. Mavi oynanır. Hatta Efe orayı baitler. Şu an bait atıyor zaten. Aynen güzel. Buraya girilir. Arkadan Vale gelecek ve çelimsiz kalacak. Aynen. Öldü o Vale. Güzel. Ulti atabilirim ama canım fullenmeyecek galiba. Ölebilir miyim? Vurmadı bana. Vuramadı. Güzel. Lesley gelecek bu arada buraya. Gel bakayım Lesley. Bekliyoruz seni. Arkadan dolaşmadı. Bence şeye gidiyor ya. Kuleye gidiyor bence. Beni burada aynen <laughs> kuleye gitti. Yani adam resmen kuleye oynuyor ya. Ölecek ki şimdi. Kulede minyonu da kalmadı. Öldü şu an. W'sunu yemek istemiyorum. Neyse. Şöyle bir ulti atalım. Zaten seri dönüyor. 20 saniye. Vurduğu kritiğe bakar mısınız ya? Çok iyi çar. Lancelot buraya gelecek. Bekleyelim. %80 Lancelot buraya gelecek. Red'ini istiyor da olabilir ama. Şeye gidebilir Red'e. %80 düşünüyorum. Lesley geldi. Ona da gidebilirim. Da daha iyi olur Lesley. Aa, adama ulti bile atmadım ya. Gerçekten ulti bile atmadım adama arkadaşlar. Bana Q atacak bak bak. Kili çalayım da. Hoppa. Aha kill. Abi ya. Aha. Kill vermemem lazım. Hayır hayır ben ölmemeliyim. Hayır hayır hayır. Ha, yok ya. Layla alacak arkadaşlar MP'yi. Yapacak bir şey yok. Şu an şurada 2 kill alsam bile MP adamda. Parasal olarak da yakın olduğu için parasal olarak da bir şey yapamıyoruz. Her türlü adam aldı MP. İnan bana gel gel gel. Senin de şey olmadığını ben biliyorum bu arada. Ulti. Adamı döne döne kestim abi, tek attım. Bunu da keserim. Çat. Bunu da keserim. Lütfen lütfen lütfen. Kestim. Tribble. Çıkayım. Çıkamadım. Son anda vurdu. Ben de öldüm. 12-1-3. Bak. Oyun şu an biterse MVP'yim. Bitirebilir mi? Bitiremeyecek. Evet. Mavimi aldım. Burada bayağı kill var gibi duruyor. Güzel. İntikam alınıyor. Çat.
İntikam alınıyor arkadaşlar. Layla da ölmüş. EMP'mi de kaptırmayacağım. 2'de 2. Bir kişi daha keseyim de garanti olsun. Bakayım 14-1-3. Tamam bizde. İki kere öldü zaten Layla. O yüzden bizde. Ama ben onu kesmek isteyeceğim bunu. Döne döne W'la. Hadi Efe'nin verdiği hızla yok. Ultim olsa kesmiştim. Ne kadar vuracak? Az vuruyor çünkü canları fulldü arkadaşlar. Neyse bitirdim. Güzel maç. Kötü bir maç değildi. Biraz rakibi <laughs> çelimsiz bıraktık ama Balmond gerçekten güçlü arkadaşlar ya. Yani şu kahraman varken Epic Ligi'nde başka bir kahraman almayın bence. <laughs> Takımdakiler de kesin ben de Mepek olduğuna inandılar bu arada. <laughs> Ben size geçmişi göstermeyi unutmuştum. Onu bir göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra diğer maça geçelim. Şöyle ben size geçmişi göstereyim. Bakın şu YSS maçları zaten biliyorsunuz en son maçlardı. Şimdi de Balmond oynuyoruz. Balmond maçını oynadım. İkinci maçla hemen karşınızda olacağım. En zor oyun şu an bu bence. Oynayacağımız en zor oyun bu olacak. Yani Balmond'luk hiçbir şekilde Balmond'luk bir oyun değildi bu. Onu söyleyeyim. Ama almak zorundaydık biliyorsunuz. Hadi bakalım. O bizim burada Tuzla. Ben de çok yakınım Tuzla'ya. Tuzlalı kardeşim kusura bakma şimdiden. Yani rakipteki Hanzo bizim Lesley'e fokuslamamalı arkadaşlar. Fokuslarsa işimiz yaş. Onu söyleyeyim. Ki oyun late'e kalırsa yine bir sıkıntı var. Yani umarım late'e kaldırmayız oyunu. Abi video mu demiş. <laughs> Ben o değilim. Selena direkt benim maviden başlamamı istiyor arkadaşlar. Öyle yapalım. Karşı red'i basabiliriz bu arada ya. Da Hanzo red'den başladı herhalde. Neyse normal başlayayım. Hanzo nereden başladı acaba ya? Ha, bak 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 bak. Onu durdurmamız lazım. Arka taraftan geçebilir. Hatta onu oynarız bu arada ya. Çok güzel. Bu çok iyi oldu biliyor musunuz? Şimdi bir de onun mavisini alacağım. Cezalandıracağım onu. Yalnız Brody geldi. Brody oynarız. Daha iyi. Çok vuruyor ya benim çar. Efe'yi kestiler. Alamayacağım herhalde ya ben o şeyi. 4 kişi falan korudular arkadaşlar. Lesley gelse belki alırdık. Olan Efe oldu. Bunu alayım hemen. Karşıda ne var? Gasson var. Aslında botu zırh botu tercih edebilirim biliyor musunuz? Bence botu zırh botu tercih edeyim. Ben burayı oynarım. 4 olacağım şimdi zaten. Go.
Güzel. Doğru fokus attık. Şimdi bir tane zırh botu alayım ben arkadaşlar en iyisi. Güzel. Şey de bende kaldı. Gast'ını oynayabiliriz. Orada da şey var yalnız. Adam 3 level he. Vallahi 3 level. Slow verir ona. Kule altına girmesi lazımdı. Girmedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Oo, Selena çok güzel tutturdu. Helal. Çok iyi kesti bu arada ya. Üste oynamayacağım. Ben direkt kaplumbağayı alacağım. Aa. Hanzo geldi. Oynarız. Çok güzelsin Efe be. Oo, Gatot. Gatot az daha kurtarıyordu ama ben Gatot'un anahtarı bende. Çat. Gatot'un anahtarı bende arkadaşlar. Yalnız Brody geliyor. Bu adamlar gerçekten iyi bu arada he. Baksana adamlar kaplumbağaya geliyor yani. Şimdi oynarız. Helal be Selena. Gerçekten helal olsun. Johnson'ı keseceğim. Garanti olsun. Güzel. Kim geldi? Gustin geldi. Yola durdururum onu. Çat. Kaplumbağayı da bozmadık. Güzel oldu. Bunu da alayım. Nice. Johnson sürüyor aşağıda. Leslie'ye çarpacak galiba. Leslie ölmüş olabilir mi? Brody ulti atarsa. Evet. Öldü. Aşağı gidip tutacağım ben orayı direkt ama. Leslie'yi kesecekler ama ben orayı tutmaya gideceğim. Efe de geliyor zaten. Selena da geliyor. Beni bir tık beklemeleri lazım yalnız. Beni beklemezlerse kesemezler ya. Uf, Efe harika ulti attı. Hadi Selena. Tamam, çok güzel. Ona da vurdum da hasar yetmedi. Çok güzel kapattı yalnız şey. Girmeyeceğim oraya. Efe'nin canı yok. Selena orada atmadı herhalde stun'ı. O yüzden biraz sıkıntıda kaldık. Sallayabilir. Aa, beni gördü. Bu adam şu arkadan geçer bu arada ve ben o adamı keserim arkadaşlar. Bakın şimdi Hanzo'ya bakın. Nasıl biliyorum ama var ya geçeceğini. Öldü. Döne döne kestik. Abi cana bak. Ben ona gireceğim ki kule altı direkt ultiyle. Nasıl ya? Adam dümdüz kaçıyor. Leslie kesecek. Ulti at Leslie. Oha, Leslie ulti atmıyor arkadaşlar. Şimdi attı. <laughs> Ben o çalıda durur sandım. Şey yapmadım da adam durmadı. Duramadı. Çıkalım buradan. Kaplumbağa burada. Brody'yi kesebiliriz belki. Ben kaplumbağayı alacağım direkt ya. Hanzo daha kendi toparlayamaz. Bir başta kestim, bir de burada kestim ya. Bayağı sıkıntı yaşıyor şu an Hanzo. Alalım hemen.
Timi bitirdim. Red'inde oynayabilirim Hanzo'ya ya. Hanzo'ya böyle pusular yapabilirim. Bekleyelim biraz. Red'ine gelecek. Hanzo'yu keselim, ondan sonra kolay olacak. Çünkü Hanzo çok bozuyor arkadaşlar bizimkileri. Çok güzel. Geldi burada. Tamam, öldü bu. Çok iyi öldürdük adamı. Efe de iyi gördü beni. Şimdi buradan bir Gatot'a gidebiliriz mesela. Bunu alayım. Hatta Johnson'a gitsek daha mantıklı. Kurtaracağız seni Change. Geldik. Geldik kardeşim. Geldik. Kovalayalım buraya. Hadi. Lan kuleyi ben tanklıyorum. Oha. Çat. <laughs> İnanılmaz. Çok jeneriklik aldım kili. Oo, helal. Güzel. Seni kesmesine izin vermeyeceğim. Önüne geçtim kardeşim. Beni kessin seni kesmesin. Beni kessin seni kesmesin. Ulti atması gerekiyor yani. Çünkü benim hasarıma dayanamaz. Kesemez ki beni. Ultisi yoktu galiba bunun. Ultisi yokmuş. Hanzo alıyor şeyi. Rode alıyormuş. Çok güzel çaldım. Nasıl sinirlendi var ya. Tamam, bir de oynarım şimdi. Oo, çok güzel. Efe'nin ölüsü öldürdü Gast'ı. Ulti atmayacağım arkadaşlar. Gerek yoktu çünkü ulti atmama. Vuruyor ha bu. Tamam, kestik onu. Ben bunu keserim o zaman. O da tam ulti atacaktı kaçmak için. Lord alsak seri bitirebilir miyiz diye düşünüyorum. Karşıda Lord tutabilecek pick yok. Bence Lord alalım. Çok seri bitirebiliriz. Çünkü bizde bir de Change var arkadaşlar. Lesley var ki bunlar çok net vurabilecek. O yüzden Lord en mantıklısı. Çat. Çok güzel. 8700 yine para farkı açtım. Aha, çarparsa hata yaptı. Çok büyük hata ajansından şu an. Aşırı büyük hata. Çarp atayım. Güzel. O da bir ultimiz yok mu? Çat. Uf, harika ultiledik yalnız var ya. Arkada bak bak nasıl gördü beni, hemen geri kaçıyor. Kastını gördüm. Selena'dan bir asist bize. <laughs> Change'e bak. Adamı üstü sıkıştırma yapmışız arkadaşlar. Psikopat Change. Kuleye vuracağım sadece, adamı vurmayacağım. Tamam. Bak Gatot'tan %100 diyorum ulti gelecek, izleyin. Yalnız can toparlayabilirim diye düşünmüştüm ama ulti atarsam Q atmadan W atsaydım belki.
Ah be. Galsın gelmez inşallah. <coughs> Güzel. Gelseydi beni keserdi ama kendi öldürdü. Oyunu bitirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı büyük. Galsın'da ulti yok şu an. Aa, Galsın hata yaptı. Bunu da keselim. Tamam, çok güzel. 3'te 3 olsa belki Penta'yı zorlardım. Elimle kaçırdım 3'te 3'ü. Parmaklarımın ucundan kaçırdım. Neyse ben bitiriyorum direkt ya. Gatot beni kesmek istiyor. Yani şöyle bir ulti atayım da koruyucu gitsin. Ama bitti oyun. Doğsa keserdik, çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Evet, Balmond'un ikinci maçı da güzel bir şekilde bitti arkadaşlar. Yine MVP aldık. MVP'yi bırakmıyoruz hiçbir şekilde. MVP'mizi vermiyoruz kimseye. <laughs> Şu an 5'te 5 MVP gidiyoruz. Hasarımıza şöyle bir bakalım. %31 hasar, 32 hasar alma. Dikkat edin arkadaşlar. Yani Efe'den bile daha fazla hasar almışım. Sürekli araya girip tankladım çünkü bayağı bir. Yani minyonları kullandım, can çektim falan. Gerçekten güzel maçtı. Diğer 3. maçla, Balmond'un 3. maçıyla hemen devam edelim. Bu maçlara gerçekten çok ciddi bakıyorum. Troll yapmıyorum hiçbir zaman. Hard bir şekilde. Çünkü belli bir serimiz var arkadaşlar. Yani belli bir video çekiyoruz. O yüzden bir kere efsaneye kadar kaybetmeye hiçbir niyetim yok. Efsaneden sonra daha hard oynayarak mistik yapacağım inşallah hiç kaybetmeden. Bakalım bir ilk olacağız. Efe de inandı, ben de inandım. Şöyle ormanın ortancısını çıkalım. Güzel, bu sefer midimiz var. <laughs> Efe midde kalmak zorunda kalmayacak arkadaşlar. Bu ligde en büyük sıkıntı kimsenin mid'e gitmemesi. Genellikle mid'e gitmiyorlar çünkü. Güzel buldu, şey yaptı bu arada. He. Tam kesemeyeceğim. Valir bizi biraz kontrolüyor demiştim. Çok güzel. Ona bir hasar daha gelse ölür bu arada. Bakayım. Yok, gelmez. Kaçar. Burada Granger tek oynuyor ya, o yüzden biraz sıkıntı olacak. Yukarıda da Franco var. Ben hep aşağı oynayacağım zaten. Ya lütfen bunu yapma ama ya. Eksimi çalma. Neyse, eksi çaldı, yapacak bir şey yok. Yani çalmasa ben zaten ona gidecektim 4 level olup ama. Kendi etti, kendi bulacak.
Oo, adam ormanı falan da çalıyor ya. Aşağıya full aşağıya oynamamız lazım bizim arkadaşlar şu an. Şu küçüğü alıp 4 olup aşağı oynayacağım. Aşağıda ekmek var çünkü. Üstte Franco kesmemin bir anlamı yok ki zaten. Hani Franco kasılsa da bir etki etmeyecek ki sonuçta. Yani en mantıklısı alt taraf. Geliyorum. Efe'yi yakaladılar. Aslında Efe'nin yakalanması iyi oldu. Güzel de alev atışı attı. Şöyle bir killimizi alalım. Çok güzel. Daha çarpım bile var. Atayım şimdi çarpımı ve killimi alayım. Nice. Büyü direnci botu bu maç gider mi? Gider, evet. Adam şu an kaplumbağada bu arada. Vay be. Tamam, üstte oynarız. Karina üstte. Normalde üstte oynamam ama Karina üstte arkadaşlar. Karina burada şu anda. Arka tarafta muhtemelen. Çok güzel. Nice. Burada olabilir bu arada. Ya da arka tarafta aynen. Direkt Karina'ya da kule altı yapabilirim ama bakalım tutmaya çalışırsa kuleyi. Efe'ye de şöyle oynayacağımı göstereyim. Çalıda muhtemelen ya o. Çalıda değil mi? Gitmiş adam. Red'i alıyor. <laughs> Abi şu Balmond'un ultisine bayılıyorum ya. Her şeyi çalabiliyor Çer. Of, çok güzel ulti attı be Efe. Tamam. Efe sayesinde onu da kestik. Bu da bir çarp. Hadi vur. Süpersin Efe be. Şu an var ya çok güzel baitti ya. Go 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 go. Harika bait dedi adamları var ya. Of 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 of. Of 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 diyorum ya. Bunu da nasıl keseceğim bakın şimdi. Harikasın Efe ya. Go go go. Manyağı ver. Bana atsın ultiyi, sıkıntı yok. Aa, atmadı. Aa, attı. Tamam, bana atmasa şaşardım zaten ki. Vallahi bana atmasa şaşardım. Onu ben keseceğim. O Q'la buradan çıkacak. Önüme atlayacak. Aa yo, çıkamadı adam. <clears throat> Red'ini de alalım. Efe'yi çekti. Oynamam lazım. Uf, harika oynadık. Ya hasarım yetmedi ya orada. Oo, kötü oldu bu. Valir olduğu için giremiyorum oraya. Valir bozuyor beni. Birinin önden girmesi gerekiyor oraya. Granger bir ulti atsa aslında çok tatlı olur ama atmıyor. Tam bu öldü. Kontrolüyorum demiştim Karina'yı. Ulti atacak herhalde. Oo abi 3 kişi arasındayım. Hayır hayır hayır. Tamam bu öldü. Şey çok kötü vuruyor bana. Hadi destek. Tigreal'le ölmeseydim bari ya. Canları tam istediğim gibi yalnız.
Güzel. Sur verirler diye düşündüm ama vermediler hala. Şaşırtıcı. Hani abi aşağıda zaten. Devam. Kaplumbağayı almayacağım. Direkt Lord olsun 8'de onu alayım. Öyle oyunu bitiririz. Yalnız Odette kötü sekti. Peşon kurtarmaya çalışıyor. Çok güzel. O da bende. Yok, onu alamadım. Çok güzel. Onu da keseceğim. Neyse, bunu da kestik. Güzel. Başka yok mu? Ölmek isteyen, ölmek isteyen gelsin. Ölmek isteyen gelsin. Valir hariç ama tabii. Valir olmaz. Attım mı hook'u? Mavi de alalım da. 2 saattir adamın mavisini, redini sömürüyorum zaten. Aa, Valir kestim. Buraya girerim ben. Çünkü Valir yok artık. Da Tigreal iyi kurtardı. Oo, Efe'ye attı ultiyi. Bir altına mı atacak Efe'yi? Yo, atamadı. Franco çekecek. Çok güzel ulti Granger'dan. Hadi. Güzel. Ben burada Hanabi oynayacağım ya. Çünkü kaşınıyorum. <laughs> Çünkü kaşınıyorum abi. Ölmek istiyorum. Neyse, bitti arkadaşlar maç. <laughs> Efe arkadan vurmaya çalıştı, bitiremedi. Birisi girse vursa aslında bitecek. Ben biraz şımarıklık yaptım diye oyun bitmezse ya minyonlar bitirecek şu an. Evet, galiba minyon bitirecek arkadaşlar. Minyon bir tane daha vuracak. Bak, büyük minyonun nasıl akıllı olduğunu gördünüz arkadaşlar. Büyük minyon Granger'dan akıllı çıktı. Ben biraz artistik için vurmadım ama Granger niye vurmadı acaba? <laughs> Neyse arkadaşlar. Yine MVP'mizi aldık. Serimiz devam ediyor. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Hesabımız Epic 3 3 yıldız oldu. Artı bir tane şey aldı. Yıldız puanı aldı arkadaşlar. Şöyle hasarı da gösterelim. %30 gayet güzel hasarlarda. Efe'nin de eline sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.